Bu Ahmet bin Hanbel'in mezhebindenmiş, Kadiri'ymiş, Nakşi'ymiş, Halvetiymiş deyip böyle ünlemli, istihzavari konuştuğumuz zaman bu ümmetin profilinde adı bulunan isimlerden birisiyle aziz kardeşlerim, bunu esasen biz o adamı, o ismi kötülerken fark etmeden iman bünyesine zarar verdiğimizi ve esasen İslamiyet'i aşağıya çektiğimizi onun kafasında niye düşünmüyoruz? Hoşumuza gitmiyor değil mi? Sokaktan belki de günahkar içki içen birisinin gıybetini yapınca insan onuru zedeleniyor diye şeriat bunu yasaklıyor da, ümmeti Muhammed'in belki ilk yüzüne girecek meşhur bir adam bakımından bir tartışma konuşulduğunda Allah rızası için söyler misiniz? Bu çocuğun zihninde İslam lekelenecek, bunu düşünemiyor muyuz? Bir hatıramı sizlerle paylaşacağım. Yıllar oldu bu hatıra zihnimde. Fakat bir türlü bir konunun içine sıkıştıramadım bunu. Bir gün Trabzon'un e, yüksek köylerinden bir yerine bir kış günü gidecektim. Bir hasta ziyaretimiz vardı orada. Çok karlı ve buzlu bir zemindi. Kaza yaptık. Arabamız e, kullanılmaz duruma geldi. Kaza yerinden alamadık. Yürüyerek en yakın köyün camisine gittik. Bu arada da akşam namazı kılınmış oldu. Dedi ki namaz kılarız. Caminin alt bölümünde böyle köy o evi gibi, çay evi gibi bir yer yapmışlar. Sobada iki üç tane ihtiyar ısınıyorlar. Selam verdim. İçeri girdim. Lütfen çok dikkat ediniz. Böyle kitaplarda bulunacak bir e, hatıra gibi bunu naklediyorum. Dedim ki ben İstanbul'dan geldim, filan yere gidiyordum. Nasip olmadı, arabamız buzda kaydı. Kaza yaptık. E, hem sizin çayınızı içeriz, hem namaz kılarız burada diye geldim dedim. Böyle bir muhabbet oluşturdum. Çok güzel bir şekilde kalktılar. Hoş geldin dediler. Buyur namazı kıl dediler. Namazı kıldım. O arada onlar çay hazırladılar. Çok hoş bir ortam oldu. İki tane ihtiyar en az seksen yaşındalar. Yaşlarını sormadım ama. seksen, belki seksen iki, seksen üç yaşlarındalar. Biri dedi ki sen e, nereden geliyorsun dedi. İstanbul'dan dedim. Dedi ki sen İstanbul'u biliyor musun? Ben dedim orada büyüdüm. İstanbul'u bilirim dedim. Mesela Sultanahmet Camisi'ni biliyor musun dedi. Bilmem mi dedim. Nasıl biliyorsun dedi. E bilirim ben dedim. Sultanahmet Camisi'ne beş kilo mesafede yakın bir yerde yaşadım. Orada büyüdüm. elli sene orada yaşadım dedim. Ha dedi.
Amca niye Sultanahmet Camii ile ilgilendin? Başka camide sorabilirdin. Genelde Eyüp Sultan'a gidiyor musun sorarlar dedim. Yok dedi, o cami dedi bana kötü şeyler hatırlatıyor. E ne hatırlatıyor? Ama bir şey söyleyeyim, biz iki Karadenizli lehçesiyle konuşuyoruz. Ben size tercüme ederek şimdi bunu söylüyorum. Yani İstanbul lehçesine çevirdim bu konuşmayı ben. Çok tatlı, iki Karadenizli, o benim memleketimi sordu. Oo sen bizlerdensin filan gibi böyle çok tatlı bir muhabbet ortamı oluşturduk. Dedi ki bu İstiklal Savaşı yıllarında bir İngiliz papaz casus orada imam olmuş dedi. Onun için benim yüreğimde yara var dedi. Yaşıyorlarsa Allah ikisine de rahmet etsin. Öbür ihtiyar sert bir şekilde böyle dizine vurdu onun. Vurdu ve de kaba bir ifadeyle sus dedi ona. Ben burada tekrar edemeyeceğim o ifadeyi. Belli ki onlar böyle çok samimi arkadaşlardı. Şu sözü söyledi. Olduysa oldu öyle bir şey. Diyelim oldu. Bu çocuğun kafasında camiyi niye kirletiyorsun dedi. Çekti gitti gavurlar, cami bize kaldı işte. Kirletme çocuğun kafasını dedi. Çok hoşuma gitti. Ben bu olayı başka zamanlarda da duymuştum. Ama Allah o melunlardan kurtardı. Cami gene bizim oldu. Ezanlarımız okunuyor. Namaz kılıyoruz. Elhamdülillah. Şimdi Ayasofya'mızda da <laughs> namaz kılıyoruz. E benim için zaten kapandı o dosya. Fakat o ikinci ihtiyar belki seksen beş yaşında vardı. Bu çocuk, çocuk dediği benim. Bu çocuğun kafasını kirletme dedi. Oldu bitti o olay. Bunu lütfen kardeşlerim, çocuklarımızın yanında hocaları tartışırken, filancanın mezhebini tartışırken, filanca tarikat filanca tarikata beş atar, çok güçlü bir tarikat o derken, filanca şeyh filanca şeyhi istese sol cebinden çıkarır derken, yani bu ümmete mal olmuş isimleri, iyi ve kötülüğü Allah'a kalmış hepsinin zaten. Biz sevap dağıtım uzmanı mıyız? Biz cennetten parsel dağıtma, parselizasyon yetkilileri miyiz biz? Bize ne? Bize ne? Ben kendi imanımdan sorumlu değil miyim önce? Çocuklarımın sabah namazı kılıp kılmamasından sorumlu değil miyim her şeyden önce ben? Birilerinin kafasında muhakkak batıl bir şeyler var. Bakmayın siz anlamıyorsunuz. Ben onu kılcal damarlarına yaptığım laboratuvar incelemesinden anladım der gibi birilerini itham etmek midir Müslümanlık? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle mi yaptı? Resmen içlerinde cahiliye şirki taşıyan münafıkları bile teşhir etmek istemedi. Neden? Teşhir olup reklamları olmasın diye. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Yahu kardeşlerim, o ihtiyar ne güzel söyledi. Ya çocuğun kafasını ne kirletiyorsun diye Karadeniz lehçesiyle ona çok güzel bir espri yaptı. Ben konuyu değiştirdim orada.
Dedim ya bu sizin çayınız ne kadar güzel ama bir kere veriyorsunuz, bir daha vermiyorsunuz dedim. Oo, çok üzüldüler. Kusura bakma muhabbete daldık dediler. Demliği getirdiler derken bizim de yedek arabamız geldi. Biz bir çay daha içtik, oradan ayrıldık. Ama benim aklım hala o ihtiyarda. Ya çocuğun kafasını bozma, camiyi niye kirli tutuyorsun kafasında bunun dedi. Güzel kardeşlerim, önümüzde uzun bir ahiret yolculuğu var. Bir dakika gaz pedalından ayağımızı çekemeyiz. Geç kalırız, geç. Geç kalanları turnikelerden şeytan yakalıyor zaten. Biz geç kalırız. Çocuklarımız var, geleceğimiz var. Sonra biz çocuklarımızın üzerinde biz öldükten belki elli sene sonra oluşmuş olan tembellik, ibadet tembelliği, ümmeti Muhammed'e bakarken ki pasifize edilmişlik, bütün bunlar benim vebalim olarak yazılır. Bugün biz ümmeti Muhammed olarak bu topraklarda Kur'an-ı Kerim'i herkesin bağrına bastığı bir kitap olarak sevdiremiyorsak, namazlarda camilerimiz dolmuyorsa ve gitgide namaz kılma oranı ne yazık ki düşüyor diye haberler çıkıyorsa, gençler bile yani diye İslamiyet'i böyle eften püften haşa görmeye kalkıyorlarsa, bu bizden önceki kuşakların laubalilikleri ve ciddi hazırlık yapamamaları, ikide bir gaz ayağını, gazdan ayağını çekip frene basmalarından kaynaklanmadı mı? Biz yani devletin ve basının önünde ses çıkaramaz bir Müslümanlığı bulamadık mı önümüzde? Bu değil mi asas meselemiz? Bu sebeple kardeşlerim hepimiz düşüneceğiz. Benim derdim var ya. Ahirete ulaşma derdim var. Ben evvela kendimden mesulüm. Ailemden mesulüm. Birisinin hataları varsa e, Allahu Teala e, hesap kitap kuracak kıyamet günü. Ondan her türlü hesap sorulacak. Düşünün. Ben böyle düşünmek zor. Hocaların birbirleriyle kavgalarıyla, yazarların, vakıfların, partilerin birbirleriyle sürtüşmeleriyle vakit harcayamam ben. Benim saniyelerim çok değerli. Yarınım belli değil benim. Bir saat sonram belli değil. Ya ben ahirete gidiyorum, Rabbimin huzuruna dikileceğim diye düşünmek zorundayım.